Eşitsiz yaşlanma ve kuşaklar arasındaki bu eşitsizlikler, eğitimden ve gelire dayalı eşitsizlikler hangi alanlarda çatışmaya yol açıyor? Yani ya da ne tür çatışmalara yol açıyor? Belki biraz onlardan söz etmek mümkün olabilir. Nitekim yani eğer kuşaklar arasında böyle bir uçurum varsa ya mutlaka orada bir karşılaşma noktası vardır. Karşı karşıya geldiği zaman da acaba çatışma üretiyor mu bu karşılaşmalar? Biraz ona bakmakta fayda var. Türkiye'de bu ayrımcılık meselesi önemli hak ihlallerinin de yaşandığı alanlardan birisi. Türkiye'de yaşa dayalı olarak ayrımcılık konusunda biz uzun zamandır ekip olarak izlemeler yapıyoruz, araştırmalar gerçekleştiriyoruz. Bununla ilgili ilk araştırmayı 2013 yılında Antalya'da gerçekleştirdik. Bu lokal bir araştırmaydı. Antalya Yaşlılık Araştırması. Antalya'da yaşayan 55 yaşın üzerindeki insanlara bir soru sorduk. Şöyleydi bu soru. Acaba yaşınızdan dolayı kötü bir muameleye maruz kaldınız mı? Dolayısıyla bir yani yaşınıza dayalı olarak bir ayrımcılığa uğradınız mı sorusuydu. Katılımcılarımızın yaklaşık %4'ü evet ben yaşımdan dolayı kötü bir muameleye maruz kaldım yanıtını veriyorlar. Bu çok yüksek bir rakam. Daha sonra 2018 yılında Türkiye temsili bir araştırma yaptık. AvivaSA'nın desteğiyle Türkiye'deki 18 yaşındaki üzerindeki insanların %6'sı yaşlarından dolayı ayrımcılığa maruz kaldığını söylüyorlar. Bakın yaşlı ayrımcılığı demiyoruz. Yaşından dolayı bir ayrımcılığa maruz kalıyor. Yani nedir, ne olabilir bunlar? Hastaneye gittiğinde, sağlık hizmeti almak istediğinde yaşından dolayı ayrımcılığa maruz kalıyor olabilir. Eğitim almak istediğinde yaşından dolayı ayrımcılığa maruz kalıyor olabilir. Gündelik yaşam içerisinde, yani mesela toplu taşıma kullandığında yaşından dolayı kendine kötü bir muamele yapılıyor olabilir. Bütün bunları düşündüğümüzde %6'lık rakam çok çarpıcı. Tabii bu araştırma kesitsel bir araştırmaydı. Yani sadece bir dönemin resmini çekebilmiştik. Nitekim Antalya Yaşlılık Araştırması boylamsal bir araştırma. Her 3 senede bir tekrar ediyoruz biz bu araştırmayı. 2020'nin Şubat ayından önce son dönemini yaptık bu araştırmanın. Şimdi elimizde 3 döneme ilişkin, yani 9 yıla ilişkin veri var. 2013'te yaş ayrımcılığına uğrayanların oranı %4 iken bu 2016'da %7'ye çıkmış bizim araştırmamızda. Ve 2020'ye geldiğimizde hemen bu salgın dönemi öncesinde %10'a çıkmış. Dolayısıyla artık biz böyle boylamsal araştırmalara baktığımızda yaş ayrımcılığının artarak ilerlediğini görüyoruz. Bu çok çarpıcı. Bizim politikalarımızı geliştirirken de özellikle dikkat etmemiz gereken bir şey, yaşa dayalı olarak ortaya çıkan hak kayıpları ne yazık ki artıyor Türkiye'de.
Ki bunlara ilişkin her ne kadar lokal bir araştırma da olsa Antalya Yaşlılık Araştırması bize bir ipucu sunuyor. Nitekim bu ipucundan işte yola çıkarak ve bu araştırmalardan da yola çıkarak Türkiye'de Covid-19 salgını döneminde yaş ayrımcılığı yaşandı mı? Yaşandıysa neler oldu sorusunu sormamız lazım.